Arkadaşlar bugünkü videomuzda Karen Luigi oynuyoruz. Önceki videomda söz verdiğim gibi Karen Luigi oynuyoruz. Şuradan ba- başlayalım. Böyle bekletmeyin size. Belki oyunu bilmiyorsunuzdur ya da biliyorsunuzdur. Böyle bunları büyütüyorsunuz şu yeşil şeylerini. Şunlarına, şunları ölmeye çalışıyorsunuz. Ve geldik şimdi dövüşüyoruz burada. Al sana, al sana. Bakalım kaça gidecek. Oo, sekize gitti arkadaşlar. Ve bu mu açıldı lan? Ne oldu? He, yok bu reklamda açılıyor. Allah'ım bir şey de <laughs> Altan sen şaşarım. Şimdi ya yine mi aynı oğlum? Bakayım şurada ne var? Sağ ol ya. Sağ ol abi. Verdi. Şöyle gidelim. Büyüt büyüt büyüt. Elmas mı kazanıyorum? Yok, elmas kazanmıyorum. Büyüttüm lan. Gel buraya, gel buraya. Ol sana ejderha. Arkadaşlar sekize gitti uçarak lan. Bu ne? Bu ne? Oo, bu kim? O kim lan? Vallahi çok merak ettim. O kim? Canavar mı acaba? Vallahi canavarsa ya. Canavarsa oğlum ne yapacağız? Aha, burada dinozor var. Dinozorum oğlum ben. Al sana, al sana. Al sana. Uçtu uçtu, nereye gitti? Göremiyoruz. Bunu diyor yine. Kesin sekize gitti yine. Ya bu arkadaşlar bu kim ya? Bu kim bu? üç geldi. Puy. Puy. Ve şöyle. Bak. Bu kadar. Tekrar. Tekrar uçuyorum. Uçuyorum göklerde. Hey, uçuyorum göklerde. Seni bıraktım. Uçuyorum göklerde. Bana vuramazsın. Bir kere vurdu arkadaşlar. Bakalım kaça gitti. Oo, sekize. Bournemouth. Ue, ue, ue. Şu an şunu alalım. Oo, yedi yüz yetmiş oldu.
Arkadaş dur. Ra. Ya bunu buradan alalım. Şöyle koyalım. Buraya bir girelim. Bakalım canavar olduğu yer nerede? Yok yok. Tamam sen istemiyorum. Bakalım. Oo, canavar olduğu yer. Bu buradan. İşte böyle arkadaşlar. Açarız o şeyi. Bir, bir elmaslı. Şu anda elmasım yedi, yedi yüz yetmiş üç. Aha kaplumbağa arkadaşlar. Bu beni yenemez ki. Başım mı döndü lale? Vallahi oğlum çok eğlencelilermiş oğlum bu ya. Bir bakalım o seksen oldu, bir bakalım. Kaç elmas geldi? E, kaç elmas geldiğine de bakmadım arkadaş. Gir gir. Şöyle hop. Şöyle. Şöyle oy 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 oy. Oy max oldum. Lan! Vallahi bu kim oğlum? Güncellenmiş oyun. Ben bu karakteri tanımıyorum. Kim lan bu? Oğlum adam da gitti ha. Aa, o adam. Vallahi o adam lan. Gerçekten o adam. Allah Allah. Şuna tıklayalım. Bakalım burada ne var? <laughs> Tipe bak. Enayiler bak. Bastır abiciğim. Şöyle. Allah bak beni azaltmasın dostum. Gel buraya robot. Ol sana, ol sana, ol sana. Puy, uç bakalım. Prosti. Aa, bu kaplumbağamı tanıyorum oğlum ya. Hop. Dur. Hop. Arkadaş. Ya. Bak vallahi terliyorum oğlum. Sanki öyle oynarken de terliyordum.
Şimdi hala terliyorum ya. Bu ne be? Arkadaşlar bu videoya bin like gelirse karton ke şey karton kat oynayacağız. Karton cat. Öyle oynayacağız. Yani Minecraft şey falan işte. P U B G falan, P K X D falan. İşte. Bu arada ben şeyden oynuyorum. Koca ekrandan falan oynamıyorum arkadaşlar. Direkt şeyden oynuyorum. Telefondan. Telefon. Telefondan oynuyorum. Oo, burası dolu. Tamam, boşaltı. Dolu. Oo. Bak sağlam ha. Bakın şimdi hop kocamanım. Olsun olsun. Olsun. Vay uçtu lan. Fast wait, Burnet. Oo, bak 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 bak. Hoppa. Elmas. Elmas ne az veriyorum oğlum. Aha. Koş koş. Ay arkadaşlar bir de basar bakar mısın? Olsun olsun dinozor. Pam. Lan kaç? Altı. He nerede? Nerede sekiz yedi? Ne altısı? Bak şaka yapıyorsun değil mi? Bunu altı verme. Başlıyor. Şöyle şöyle koş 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 koş. Üve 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 kolum da çok olsun. Vur lan bana. Pam! Gördüğünüz gibi uçtu şöyle bir şekilde. Sadece onu da bakmıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle ama dinozor. Dinozor. Al sana, al sana pataklıyorum seni böyle. Nereye gittin oğlum? Yediye gittim, mavisini gördüm. Bu Allah tuşuyla telefon. Bu bin oldu. Vallahi bin oldu arkadaş. Allah arkadaşlar. Bacağımı gösterdim. Brrrr. Oo, köpek geldi. Arkadaşlar vallahi köpek geldi. Şöyle arkadaşa bakın. Arkadaşlar orada nasıl duruyor? Çok saçma. Ya sığmıyorum, kocaman oldum. Allah! Nasıl yaptım lan? Aldım oğlum, ben bunu aldım. What? Aha köpek. Eksi yedi. Kaç dakikam var? Oo, arkadaş. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Söz verdiğim gibi bu videoya kaç like gelirse o kadar oyun oynayacağım. Yakında yeni videolar da yapacağım. Üzülmeyin siz. Bakın şurada da bir burada var. Burada da bir var. İzlemenizi mutlaka izleyin. Kanalımıza abone olmak üzere. Burada yuvarlak bir buton çıkacak. Ona basmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.